Bakan Bilgin, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrasında, komisyon çalışmaları yarın sonuçlanacak, dedi. Peki asgari ücret Temmuz'da ne kadar olacak? Türkiye'de milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücrette yeni rakamın belirlenmesi için Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışma ve sosyal güvenli çalışmalarını yarın tamamlayacağını söyledi. Türkiye'de şirketlerin %137 oranında kar ettiğini belirtti ve üretimde sosyal barışı sağlamadan büyümeye devam edemez, üretmeden büyümesi mümkün değildir. Paylaşarak büyüyeceğiz. Konjonktürel yaşanan dalgaların negatif etkilerini ortadan kaldıracağız, dedi. Bakan Bilgin, bugün geldiğimiz ortamda çalışanlarımızın enflasyon karşısında korunması bizim görevimizdir, bunu yapmak zorundayız, ifadelerini kullandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Türkiye imkanlara sahip bir ülkedir. Bugün geldiğimiz ortamda çalışanlarımızın enflasyon karşısında korunması bizim görevimizdir, bunu yapmak zorundayız. Bu konuda da elimizdeki en iyi araç asgari ücreti yeniden belirlemektir. 6.5 milyona yakın bir kesimi oluşturuyor. Onlarla sınırlı değil, onların üstünde maaş alanlarda da pozitif etki yapacaktır, dedi. İşçi tarafı enflasyon oranında zam istiyor. İşçi tarafı 6 aylık enflasyonun dikkate alınmasını isterken, 5500 liranın kırmızı çizgileri olduğunu dile getiriyor. Asgari ücretin 5000 liranın altında olmayacağına kesin gözüyle bakılıyor. Hak İş'ten asgari ücret zammı açıklaması. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndan, asgari ücrete enflasyonun üzerinde bir zam yapmasını beklediklerini belirterek, toplu sözleşme sisteminde yer alan bütün işçilerin ücretlerinde de bu yönde düzenleme yapılmasını istedi. Arslan, yaşanan yoğun fiyat hareketleri, hızlı zamlar, önü arkası belli olmayan her gün değişen etiketler, fiyatlar, Ocak ayında büyük umutlarla belirlediğimiz asgari ücreti anlamsız hale getirdi, diye konuştu. Öte yandan Türk İş'in araştırmasında, Haziran ayında, 4 kişilik ailenin açlık sınırı 6.391 lira olarak hesaplandı. Asgari ücret ile ilgili bütün gelişmelerden anında haberdar olmak için kanala abone olabilir, beni desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz.